İddaa'da yeni dönem başladı. Kral oran fırsatları artık 7/24 yanında. Peki, nasıl üye olurum? İddaa uygulamasına girdikten sonra sağ üst köşede yer alan Üye Ol butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen formu eksiksiz ve doğru şekilde doldurup alttaki Devam Et butonuna tıklayınız. Sonrasında iddadan gelen 6 haneli kodu girip Devam Et butonuna tıklayınız. Ardından bayi seçimi için arama butonuna tıklayıp gelen alana 303 785 ya da Musmutlu yazınız. Çıkan alandan bayimizi seçip üyelik sözleşmesini onayladıktan sonra seçimi tamamla butonuna tıklayınız. Üyeliğiniz başarıyla tamamlandı. Eğer daha öncesinden iddaa uygulamasını kullanıyorsanız ve bayi değişikliği yapmak istiyorsanız iddaa uygulamasına girdikten sonra sağ üst köşeden menüye girip kayıtlı bayim menüsüne tıklayınız. Gelen sayfada bayi değiştir butonuna tıkladıktan sonra bayi seçimi için arama butonuna tıklayıp gelen alana 303, 785 ya da Musmutlu yazınız. Çıkan alandan bayimizi seçip üyelik sözleşmesini onayladıktan sonra seçimi tamamla butonuna tıklayınız. Bayimize geçişiniz onaylandı. Artık siz de kral oranlardan ve bayimizin verdiği bonuslardan faydalanabilirsiniz. Bu işlemler sırasında herhangi bir sorun yaşamanız durumunda bizlere 0850 309 66 79 numarasıyla WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.